Sevgili arkadaşlar merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün kanal için ikinci çekimimiz, tanıtımdan sonraki metin şerhi anlatacağız. Metin şerhlerimize hatırlarsanız başlamıştık. Onlara devam edeceğiz. Hatta metin şerhinin içerisinde edebi sanat olduğu için, aruz olduğu için, çeviri olduğu için pek çok şeyi bir arada yapabildiğimiz için uygulama olarak bunlara bir miktar daha devam etmeyi düşünüyoruz. Yine de istediğiniz bir konu olursa yorum bölümlerine yazarsanız hocalarım, sınava yakın bir zamandayız. Yani sınava az bir zaman kaldı. Bunlara da yer vermeyi ihmal etmeyiz. Sizin eksiğiniz olan konularda da anlatımlarımıza devam ederiz. Şimdi burada geçen metin şerhini de yine yaptığımız kendi kitabımdan Metin Şerhi, Eski Türk Edebiyatı Metin Şerhi. Onun birinci cildinde yer alan, ikinci cildi de şu arkamda gördüğünüz daha koyu olan cilttir. O 17-19. Yüzyıllar, bu elimdeki 14 ve 16. Yüzyılları kapsıyor. Burada Necati Bey'in anlatıldığı bölümde, Necati Bey'in şerhine yer verdiğimiz bölümden bir metin şerhi örneği yapacağım. Necati Bey bildiğiniz gibi 15. Yüzyılın üç büyük şairinden bir tanesidir. 15. Yüzyıl dendiğinde Şeyhi, Ahmet Paşa ve Necati gerçekten büyük şairleridir bu yüzyılın. Ve bu büyük şairler aslında 16. Yüzyıla da temel olmuş, 16. Yüzyılın temelini atmış, zemin hazırlamış şairlerdir. Bu şairlerin şiirlerine de 16. Yüzyılın büyük şairleri tarafından ve sonraki yüzyıllarda pek çok nazireler yazıldığını biliyoruz. Necati Bey'in hayatına baktığımızda Edirne'de doğduğunu biliyoruz ve kimsesiz bir insan, annesiz babasız olduğunu, birileri tarafından, bir yaşlı kadın tarafından yetiştirildiğini tezkireler anlatır. Ve bir müddet sonra Edirne'de çocukluk dönemini geçirdikten sonra Kastamonu'ya gittiğini biliyoruz. Ardından yavaş yavaş şiirleriyle Fatih Sultan Mehmet döneminde tanınmaya başlayınca İstanbul'a geldiğini biliyoruz. İkinci Bayezid döneminde Şehzade Abdullah oğlu Şehzade Abdullah'la beraber Amasya'ya görevlendirildiğini, Şehzade Abdullah'ın divan katibi olduğunu, yine Şehzade Abdullah'ın vefatı üzerine Şehzade Mahmut'la beraber Manisa'ya görevlendirildiğini, Şehzade Mahmut Sancak Bey olarak Manisa'ya gidince onun nişancısı olarak Manisa'ya gittiğini ve ömrünün en rahat, en güzel yıllarını burada geçirdiğini biliyoruz Necati Bey'in. Necati Bey'in beyliği de şehzadelere divan katipliği ve nişancılık yapmasıyla alakalıdır. Aynı şey Taşlıcalı Yahya'da da vardır. Taşlıcalı Yahya da bildiğiniz gibi Şehzade Mustafa ile beraber sancakta görev yapmıştır. Bu yüzden ona da Yahya Bey derler. Genellikle bu tarz divan katipliği, nişancılık görevi yapan şehzadelere, kişiler için böyle bir bey tanımı kullanılıyor. Tezkirelerde onu Hüsrevi Rum olarak anarlar. Tezkire sahipleri çok başarılı bir şair olarak anılır. Gazelde çok başarılı olduğunu biliyoruz. Kasidelerine de nazireler yazılmıştır. Aslında Necati Bey'in kasideleri de ünlüdür. Atasözü, deyim, halk söyleyişlerine, maddi kültürün unsurlarına şiirlerinde yer vermesiyle tanınır. Eserleri şeklindeki başlığımızda onun günümüze ulaşan tek eserinin divanı olduğunu biliyoruz. Oldukça dolu bir divan sahibidir. Tezkirelerde başkaca eserler yazdığı zikredilse de bu eserlerden günümüze ulaşan olmamıştır. Şimdi Necati Bey'in garip redifli bir şiiri, altı beyitlik bir gazelini şerh edeceğiz. Bu meşhur da bir gazeldir Necati Bey'e ait. Garip redifi önemli. Necati Bey'in divanında iki tane garip redifli şiir var. Ama gurbet temasını fazlaca işlemiştir. Şimdi bunu düşündüğümüzde, yani niçin şairin gurbet temasına bu kadar çok yer verdiğini düşündüğümüzde aslında aklımıza şu geliyor. Edirne'de veya göçmen olduğuyla ilgili de yorumlar var. Edirneli veya Balkanlardan bir şair olabilir. Ama Kastamonu, İstanbul, Amasya, Manisa ve Şehzade Mahmut'un da vefatından sonra tekrar İstanbul'a dönüyor. Ömrünün kalan yıllarında bir devlet görevini kabul etmiyor ve 1509 tarihinde Vefa semtindeki evinde vefat ediyor şair. Dikkat ederseniz hep doğduğu toprakların dışında yaşamış. O yüzden gurbeti tadan, gurbeti bizzat yaşayan bir şair. Bu yüzden de garip redifli şiirler de yazmış. Gurbet temasına çokça yer vermiştir. Böyle yorumlamak lazım. Şimdi birinci beyitte, matla beytinde hatırlarsanız şerh yaparken veznini taktiği ediyorduk. İlk beyitte vezin uygulaması yapıyorduk. Dimeznice sürünirsin, kapımda sen de garip. Kimesne ben, cileyin ol, masun vatan da garip şeklinde baktığımızda müçtez bahrinin mefailün, feilatün, mefailün, feilün kalıbıyla yazıldığını görüyoruz. Çok az aruz işlemi olduğuna dikkat edelim. Şurada C'de, dimeznice'deki C hecesinde bir imale yapmışız. Onun dışında dikkat ederseniz hiçbir aruz işlemi yapmadan kalıbın oldukça rahat uygulandığını görüyoruz. Degarip ve dagarip yapılarının redif, vatan, sen gibi diğer beyitlerde kullanılan kelimelerde N harfiyle, tek harfle mücerret kafiye yapıldığı bilgisini de tekrar etmiş olalım. Şimdi birinci beyte baktığımızda, kelimelerine baktığımızda garip, kimsesiz zavallı anlamına gelir, gurbette anlamına gelir. Bazen de işte tuhaf, garip de bugün de kullanıyoruz ya, tuhaf anlamı da vardır. Kimesne kelimesi kimse anlamına gelir. Bencileyin benim gibi anlamına gelir. Bu cılayın, cileyin yapısı zamirlere eklenerek bu şekilde benim gibi, sencileyin senin gibi, hatta ancılayın onun gibi şeklinde kullanımlarını biliyoruz. Şimdi şair kime söylüyor bunu? Sevgiliye söylüyor. Bu yüzden başına o sevgili şeklinde bir, yani sevgilinin bakış açısını, kendisine bakış açısını dile getiriyor. Bu yüzden başına o sevgili, ey garip sen de kapımda ne sürünürsün demez. Kimse benim gibi vatanında garip olmasın şeklinde günümüz Türkçesine aktarmak mümkün. Dimez nice sürünürsün kapımda sen de garip, kimesine bencileyin olmasın vatanında garip. İkinci dizeyi dikkat ederseniz kimse benim gibi vatanında garip olmasın. Sadece olmasın yardımcı fiilini <clears throat> garip kelimesinin arkasına alıyoruz ve çevirimizi tamamlamış oluyoruz. Şimdi beyitte şair vatanında olup vatanda garip olmaktan söz ediyor ki diğer beyitlerde de buna benzer hayaller kuracak. Sevgilinin kapısında ama sevgili ona hiç bakmıyor. Dönüp bakıp burada ne işin var? Burada niye sürünüyorsun? Burada ne bekliyorsun demiyor. Geliyor, geçiyor, kapıdan giriyor. Günün belli saatlerinde dışarı çıkıyor. Aşık o kapıda duruyor. O eşikte duruyor ki klasik edebiyatta bu hep vardır. Şair benim asli vatanım sevgilinin bulunduğu yerdir demeye çalışıyor. Sevgili neredeyse aşık için vatan orasıdır. Ama dikkat ederseniz vatanında olmasına rağmen sevgilinin kapısında, eşiğinde, mahallesinde, köyünde, bahçesinde olmasına rağmen ilgi göremeyişini şair vatanında garip olmak olarak nitelendirmiş ve kimse benim gibi vatanında garip olmasın demiş. Şimdi yurt dışında olursunuz, vatanınızdan ayrı olursunuz ve gurbeti yaşarsınız. Onun adı gurbettir. Fakat vatanında olup yabancılık, ötekileştirilirseniz, vatanınızda olup garipsenirseniz işte gurbetin aslında ağır olanı budur. Şair de tam da bunu söylemeye çalışıyor. Sevgilinin bulunduğu yer benim vatanım ama ben vatanımda yok sayılıyorum, görmezden geliniyorum, ilgisiz kalınıyorum, bana ilgisiz kalınıyor. Dolayısıyla ben vatanımda garibim, kimse benim gibi vatanında garip kalmasın diyor. Vatanda olmakla gariplik arasında bir tezat söz konusu.
Ve ikinci beyitle devam edelim. Eğerçi ağır olur taş koptuğu yerde, sitare var ki akiki ider Yemen'de garip. Sitare neydi? Bugün İngilizce'de de Hint Avrupa dillerinden İngilizce'de de star olarak gördüğümüz, Farsça'da sitare olarak gördüğümüz yıldız anlamına gelen kelimedir. Akik kırmızı renkte, çoğunlukla kırmızı renkte olan değerli bir taş ve Yemen'de en iyisi ve en makbulünün Yemen'de çıkarıldığını biliyoruz. Yine akik'in oluşumuyla ilgili Süheyl yıldızının etkisiyle oluşan bir değerli taş olduğuna inanılır ve Süheyl yıldızının en iyi görüldüğü yer Yemen'dir. Bu yüzden de Akik-i Yemani diye de adlandırılır. Şimdi şair diyor ki eğerçi ağır olur taş koptuğu yerde. Yani taş koptuğu yerde ağır olur. Ancak öyle yıldız vardır ki, sitare var ki, öyle yıldız vardır ki akik taşını bile Yemen'de garip eder. Şimdi akik taşı ile Yemen'i düşündüğümüzde akik taşının en güzelinin bulunduğu, en şöhretli olduğu yer olan Yemen'de garip olması tam da birinci beyitte söylenen vatanında garip olmanın bir başka örneğidir. Şair taş koptuğu yerde ağırdır, taş yerinde ağırdır denilen halk arasında söylene gelen atasözünü kullanıyor ve irsali mesel yapıyor. Fakat taş o bulunduğu yerde ağırdır, itibarı görür, görmelidir. Mecazi anlamı da var tabii ki, kinayeli bir söz konusu, söyleyiş söz konusu. Niye kinayeli söyleyiş söz konusu? Çünkü taş ağırdır. Bu gerçek anlamı ama mecazen burada anlatılan sadece taşın ağırlığı değil, aslında asıl kastedilen mecaz anlamdır. Kıymet bilinmek, değer bilinmekle alakalı bir mecaz anlam önemsenir burada. Ama gerçek anlamında düşündüğümüzde taş evet ağırdır. Bulunduğu yerde ağırdır, koptuğu yerde ağırdır. Gerçek anlamında geldiği için kinayeli bir söyleyiş. Şair bu irsali mesele önce söylüyor ve ama diyor akik taşı öyle yıldız vardır ki akik taşını Yemen'de garip yapar. Şimdi yıldızla akik taşının ne alakası var? Şu alakası var. Tam da başta söylediğimiz gibi akik taşı Süheyl yıldızının etkisiyle oluştuğuna inanılıyor akik taşının. Ve hatta bazı değerli taşların da yine bazı yıldızların etkisiyle oluştuğuna inanılır. Klasik edebiyatta bu yıldızın en net görüldüğü yerde Yemen'dir. Hatta dediğimiz gibi Akiki Yemani diye de anılır. İşte yıldız, öyle yıldız vardır ki akiki Yemen'de garip yapar. Yani akikin en garip olmaması gereken yer Yemen'dir. Yemen'de nerede olursa olsun akik bilinir, tanınır, bu akik taşıdır denir. Oysa Yemen dışında bir yerde bir insan bir akik taşını görse kırmızı bir taştır. Sadece kırmızılığı dikkati çeker. Ama onun gerçekten çok kıymetli bir taş olduğunu anlamayabilir. Yani akikin değerinin en iyi bilinmesi gereken yer olan Yemen'de akik taşı nasıl garip oluyorsa Şair de sevgilinin işte kapısında garip olabiliyor. Bu vatanında garipliğin bir başka örneğidir arkadaşlar. Şimdi burada Akik taşının Yemen'de garip olması, yani yine vatanda gariplik bir tezat oluşturuyor. İrsali mesele söyledik. Bir motif olarak da Akik'in Yemen'le olan ilişkisini izah ettik ve üçüncü beyte bakalım. Üçüncü beytte kapında ahuma yer yok, acep hikayettir. Baharu mevsimi gülşen, sabah çemende garip. Sabah neydi? Sabah rüzgarıydı. Bazı yerlerde bahar rüzgarı olarak anlamlandırabiliyoruz. Gülşen gül bahçesiydi. Şair diyor ki baharda ve gül mevsiminde sabah rüzgarının çimenlikte garip olması nasıl şaşılacak bir durum ise senin kapında ahıma yer olmaması da öyle şaşılacak bir durumdur. Yine dikkat ederseniz vatanında garip olan bir unsuru anlatmış. Bahar mevsimi gelmiş, gül mevsimi de diyor şair mecazı mürselle buna. Sabah rüzgarının en beklendiği mevsimdir. En sabah rüzgarıyla özdeşleştirilen mevsimdir bahar mevsimi. Ve sabah rüzgarı çimenlikte, bahar mevsiminde garip olursa, gurbette muamelesi görürse bu çok şaşılacak bir durumdur. İşte benim ahımın da senin kapında yerinin olmaması öyle şaşılacak bir durumdur. Yani ben hani Matla Beyt'inde diyordu ya şair, kapındayım ama vatanımda garip kalıyorum, garip oluyorum. Burada da kapında ahıma yer olmamasını, benim burada ah etmemi, ağlamama bile izin verilmiyor. Bu ne kadar garipse sabah rüzgarının bahar mevsiminde çimenlikte garip olması da böyledir diyor. Veya tersten alırsak sabah rüzgarının bahar mevsiminde çimenlikte nasıl garip olması şaşılacak bir durumsa benim de senin kapında ah etmeme izin verilmemesi o kadar şaşılacak bir durumdur diyor. İlginç bir hayal ama Matla Beyti'ndeki hayali devam ettiren bir hayal. Teşhisle sabah rüzgarı dikkat ederseniz adeta bir insan gibi, bir yerde yeri olmayan, dışlanan bir insan gibi düşünüldüğü için sabah ve bahar rüzgarının adeta bir insan gibi ele alındığı bir teşhis söz konusu. Bahar için, ilkbahar mevsimi için mevsimi gülşen, mevsimi gül, faslı gül, faslı gülşen gibi tabirler mecaz-ı mürseldir. Yani bahara ait bir unsuru söyleyip bir mevsimi kastetmek bir mecaz-ı mürseldir. Yine şair kapundayla çemende Ah ile sabah, ikisi de bakın ah da yakıcıdır, ılıktır, sıcaktır. Sabah rüzgarı da ılık bir rüzgardır. Yer yok ile de garip ifadeleri arasında şair aslında bir lef-ü neşir düşünmüş. Çünkü birinci dizede söyledikleriyle anlamsal açıdan ikinci dizede söyledikleri unsurlar eşleştirilebiliyor. Yine acep hikayettir ifadesi, kapında ahıma yer yok acep hikayettir. Kapında ahıma yer yok, acep hikayettir baharu mevsimi şeklinde hem kendinden önceki bölüme hem de kendinden sonraki bölüme anlamca bağlanabildiği için bir sihri helaldir. Sihri helal çoğunlukla birinci dizenin sonundaki ifadelerle yapılabilir ama beytin herhangi bir yerindeki sonlarda pek olmaz, yani beytin en son kelimesinde pek olmaz. Beytin içerisindeki kelimeler ve ifadelerle de sihri helal sanatı yapılabilir. Bunu da belirtmiş olalım. Dördüncü beytte mukimidüm serikûyunda derbeder ittün, garip işler edersin bu dertmende garip diyor. Mukim, bugün ikamet olarak da kullandığımız kelimeyle aynı kökten. Mukim oturan demek. Serikûy sevgilinin bulunduğu yer. Buradaki Q'yu köy olarak çevirmek gerekmiyor. Mahalle, sevgilinin bulunduğu mahal, yer şeklinde çevirmek mümkündür. Derbeder, der, be, der yapısı bir birleşik yapıdır aslında. Kapı kapı gezen, serseri anlamında. Dertment de dertli anlamına gelen kelimemiz. Şair bunu sevgiliye söylüyor. Ey sevgili, ben senin mahallende ikamet etmekteydim. Yani mukimdim, oturmaktaydım, oranın yerlisiydim. Sen beni oradan kovup derbederi ettin. Yani kapı kapı dolaşır hale getirdin. Bu dertliye garip muamele edersin, garip muamelesi edersin. Bu da çok gariptir diyor. Garibi dikkat ederseniz iki defa kullanıyor. Garip işler edersin bu dertmende garip diyor. Bu şekilde günümüz Türkçesine aktarmak mümkün. Yine mukim olmakla derbeder olmak, kapı kapı gezmek arasında, yani bir yerde oturanla kapı kapı dolaşma arasında bir tezat söz konusu. Beyti okuduğumuzda D seslerinin tekrarıyla bir aliterasyon yapıldığını fark ediyoruz. Yine garip ifadesinin de tekrar edilmesiyle bir tekrir söz konusu edilmiş. Beşinci beyt şöyle: yazık degül mü bana gülmemek işiğinde, efendisi kapısında olur mu bende garip. Bende köle, kul anlamına geliyor. Şair sevgiliye diyor ki, ey sevgili, bana senin eşiğinde gülmemek yazık değil mi? Köle hiç efendisinin kapısında garip olur mu? Bakın buradaki söyleyişle anlamsal olarak aslında matla beytindeki söyleyiş aynı. Şair yine dikkat ederseniz efendisinin sultan olarak, efendi olarak gördüğü sevgilinin kapısında kendisi kul, köle ama orada garip görülüyor. Efendinin kapısında köle garip olur mu diye de istifhamla soruyor. Bana senin eşiğinde gülmemek yazık değil mi? Yani ben senin eşiğindeyim, kapındayım, yanında, etrafında olmaya çalışıyorum ama gülemiyorum, hep ağlıyorum. Dikkat ederseniz o bir beytte yer verilen ah etmekle de bağlantılı. Burada da gülmediğinden bahsetmiş. Orada ah ettiğinden söz ediyordu. Köle hiç efendisinin kapısında garip olur mu diye de sevgiliye bunu istifhamla vurgulamak için soruyor. Yine burada efendi bende tezatına dikkat çekmek isterim. Kul, köle ve efendi. Bu efendiyi normal bir kulun, kölenin sahip olabileceği efendi olarak düşünmek mümkün. Aynı zamanda sevgili bağlamında sultan olarak da düşünmek mümkün. Gülmek, dikkat ederseniz bir eylemdir ama mutlu olmak anlamında daha geniş bir anlamı vardır gülmenin. Gülmek ve ağlamak kelimelerinin. O yüzden bunlar için bir mecaz-ı mürsel denilebilir. Çünkü gülmek sadece bir eylemken bütünüyle mutlu olmayı anlatmak üzere kullanıldığı zaman buna mecaz-ı mürsel denebilir. Şair az önce söylediğimiz gibi soru ifadesiyle bir istifham yapmış. Yazık, gülmemek ve garip sözcüklerinde bir tenasüp bağlamında düşünebiliriz. Dikkat ederseniz yine vatanında garip olmak. Bakın bu beyitte de yine anlatılan şey vatanında garip olmaktır. Yani şiir boyunca aslında Matla beytinde söylediği şeyi şair farklı örneklerle anlatıyor. Sabah rüzgarının çemende, yani çimenlikte bahar mevsiminde garip olması. Akik taşının Yemen'de garip olması, aşığın sevgilinin eşiğinde garip olması, kulun, bendenin efendisinin kapısında garip olması gibi hep birbiriyle paralel hayaller kuruyor. Son beyit şöyle, son beyitte bu kompozisyonu şöyle tamamlıyor şair. Sabah gibi yüzü üzere görüp Necati'yi dost, dedi nice sürünürsün kapımda sen de garip. Sevgili, dost dediğimiz anlam olarak burada sevgili olarak anlamlandıracağız. Çünkü gazel boyunca söz konusu edilen mahbub veya dost kimdi? Sevgiliydi. Burada da sevgili anlamı vermek doğru olur. Sevgili Necati'yi sabah rüzgarı gibi, sabah rüzgarı gibi yüzü üstünde sürünür görününce, bakın yine sabah rüzgarı beyitlerin bir tanesiyle bağlantı kurdu. Orada da sabahın çimenlikte bahar mevsiminde garip kalışı vardı. Burada da bir benzetmeyi kendisinin, şair kendisini sabah rüzgarına benzetiyor. Necati'yi sabah rüzgarı gibi yüzü üstünde sürünür görünce kapımda nasıl sürünürsün garip dedi. Şimdi matla beytinde dönüp bakmıyordu. Selam vermiyordu. Kapıdan giriyordu, çıkıyordu. Aşık oradaydı. Ama yani burada niye sürünüyorsun demiyordu. Dikkat ederseniz burada bu sefer dedi. Matla beytinde demez diyordu. Demiyor, demez. Burada ise dedi diyor şair. Dedi nice sürünürsün kapımda sen de garip. Burada sevgili artık aşığı fark ediyor. Yani o kapısının önünde, yüzünün üstünde sürünen, eşiğinde bulunan aşığı görüyor. İlk defa fark ediyor. Yani bu gazelin şöyle bir kompozisyonu var sevgili arkadaşlar.
Başında sevgilinin kapısında bulunan aşık, ilgi görmeyişini, fark edilmeyişini, hatta orada ağlamasına bile izin verilmeyişini farklı hayallerle anlatıyordu. Bunu vatanında garip olmak olarak beyitlerde işliyordu ve işledi. Son beyitte sabah rüzgarı gibi yüzü üzerinde yine eşiğinde kapısında süründüğü sevgilinin ilk defa ona baktığını, iltifat ettiğini ve burada nasıl sürünürsün, niye sürünüyorsun dedi. Yani bu bile aşık için bir aşama. Yani niye sürünüyorsun burada, nasıl sürünürsün burada, sana kim izin verdi şeklindeki bir sataşma bile aşık için büyük bir ilgidir. O yüzden ilk defa fark edilen bir aşık var ve bu kompozisyon, gazelin kompozisyonuna bu anlamda dikkat etmek gerekiyor. Şairin, biz gazellerin her beytinde farklı bir konunun işleneceğini söyleriz genellikle. Evet, bu <clears throat> doğrudur. Fakat <clears throat> burada olduğu gibi müreddef gazellerde, yani rediflik gazellerde veya şairler başkaca gazellerinde konu bütünlüğü şeklinde, bir kompozisyon şeklinde gazeli işleyebilirler. Bu gazel tam da bu konu bütünlüğüne yek, ahenk oluşa çok güzel bir örnektir. Son beyit için sanatlarını da söyleyelim, sonra genel değerlendirmeyi tekrar edelim. Şair kendisini sabah rüzgarına benzetmiş, bir teşbih yapmış. Burada benzetme yönü yüzü üzere olmak. Yani sabah rüzgarı dikkat ederseniz esiyor. Eserken toprağa temas ediyor, yeryüzüne temas ediyor. Dolayısıyla yeryüzüne temas ederek o esişi şair yüzü üzere olmak benzetme yönü olarak kendisini sabah rüzgarına benzetiyor. Tabii ki benzeyen Necati, kendisine benzetilen sabah rüzgarı, benzetme yönü yüzü üzere olmak, benzetme edatı da beyitte yer alan gibi edatıdır. Dost kelimesi ve garip arasında bir tezat söz konusu. Şair Necati olarak kendisinden adeta bir başkasıymış gibi söz ettiği için bir tecrit söz konusu. Dimez nice sürünürsün kapımda sen de garip dizesi, matla beytindeki bu dize bir kelime farkla son beytte tekrar edildiği için bunu da bir reddi matla olarak düşünebiliriz. Reddi matla, matla'daki bir dizenin makta beytinde son beytte tekrar edilmesiydi. Bir de buna benzeyen bir başka terim vardı. Reddi mısra terim vardı. Reddi mısra da matla dışındaki bir beyitteki dizenin son beytte tekrar edilmesine deniyordu. Bunu da hatırlatmış olalım. Şimdi bu genel değerlendirmede az önce söylediğim garip redifli, müreddef bir gazel olan bu gazelin Yek ahenk oluşur. Yek ahenk oluş, matla beytinde anlattığı konuyu beyitlerde işlemesi, farklı örneklerle işlemesi ve hatta son beyitte toparlaması şeklinde karşımıza çıkıyor. Şiirin bir kompozisyonu var. Sevgilinin kapısında başlayıp tekrar kapısında sonlanan bir kompozisyona sahip. Şiir boyunca tezatlarla dikkat ederseniz dikkat çekti şair. Garipliği işledi, gurbeti işledi ve vatanında garip olmayı işledi. Yani şair dikkat ederseniz buradaki işlediği gurbet vatanının dışında olan doğal gurbet değil, vatanında olmasına rağmen ilgi görememe, değer görememe, yer verilmeme gurbetliği ve garipliğidir. Bu gurbet vatanının dışında yaşayıp gurbet çekmekten farklı bir gurbettir. Daha ağır olan bir gurbettir. Şair sevgilinin bulunduğu yeri vatanı olarak görür. Orada dışlanmasını, ilgi görmeyişini de vatanında gariplik olarak ifade eder. Bunu da Akik'in Yemen'de garip olması, bahar rüzgarının çimenlikte garip olması, kulun efendinin kapısında garip olması gibi farklı farklı hayallerle bize anlatmış. Tabii ki şairin başta da söylediğimiz gibi hususi hayatını da düşündüğümüzde onun genellikle doğduğu coğrafyanın dışında bir yaşam sürdüğünü, Kastamonu'da yaşadığını, İstanbul'da yaşadığını, Amasya'da yaşadığını, Manisa'da yaşadığını ve sonra tekrar İstanbul'a döndüğünü ve yıllar boyunca ömrünün sonuna kadar neredeyse büyük oranda hayatını gurbette geçirdiğini de belirtelim. Bu gurbet onun divanına işte bir şekilde sinebiliyor. Yani evet, klasik edebiyat şairleri hayal kurarlar, mecazlar ve istiareler dünyasıyla bize bir şeyler anlatırlar. Ama şiirler şairlerin hayatlarından, hususi hayatlarından da izler taşır. İşte burada gurbet temasının veya Necati Bey'in divanında gurbet temasının bu ağırlıkta yer alması aslında onun biraz da hususi hayatıyla ilgilidir. Evet sevgili arkadaşlar, kanalımızda anlatımlara devam edeceğimizi bir önceki videomuzda söylemiştik hatırlarsanız. Sınava kadar inşallah metin şerhleri, edebi sanat uygulamaları, eksiğiniz varsa yine aruz uygulamaları gibi pek çok konuda anlatımlar yapmayı düşünüyoruz vaktimiz el verdiği sürece. Bu yönüyle yorum bölümlerine de talepleriniz olursa, değerlendirmeleriniz olursa belirtirseniz seviniriz. Bizi izlemeye devam edin, takipte kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıkla, sağlıcakla kalın.